62 bin kapasiteli Tottenham Hotspur stadına geldim. Harry Kane, Gareth Bale, Luka Modric, Son Heung-min, Christian Eriksen, Ledley King gibi oyuncuların oynamış olduğu bu We won the game.
Good. Excellent.
Yeah, it was an easy match for Tottenham Hotspur. So nothing to worry about. We will be champion of Premier League. So
Good. And I'll show you all your audience, so this is all your crowd. Yeah.
<laughs> İngiltere'nin en yeni stadı olma özelliğini sağlıyor. Gerçekten son teknolojiye sahip. %100 yenilenebilir enerjiyle çalışıyor ve stadın barı Avrupa'nın en uzun barı özelliğini taşıyor. Burada nakit geçmiyor. Aklınızda olsun. Kredi kartı getirmeyi unutmayın. Burası VIP'lerin maç izlediği yer. İşte stadın görüntüsü. Gerçekten çok güzeldi. Ses mühendisliği bu arada çok iyiymiş. Onu anlattılar turda. Burası soyunma odaları. Ve işte stada çıkış anı futbolcuların. Çimlere basmak yasak maalesef. Ortası biraz bombeli, yağmur suyunu kenara aktarsın diye. İşte Gareth Bale'in oturduğu yer. Stadyum çimleri Amerikan futbolu için değişebiliyor. O yüzden onların soyunma odasını şu anda görmektesiniz. Oradan hemen stadın tepesine çıktım. İşte buradayım. Özel ayakkabılar giydiriyorlar. İsterseniz bu tulumlardan da giyebiliyorsunuz. Şöyle bir manzaraya bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. Instructor'ımız Teddy ile birlikte gezdik. Sistem böyle çalışıyor. %100 güvenli. Hiç tereddüt çıkış yok. Ayrıca çevredeki kültürel yerleri de açıklıyorlar turda. Şimdi Andrew kendini aşağı bırakacak. Any last words? Ha? Bu tur ekstra, bunun için para ödemeniz gerekiyor. Keşke Fenerbahçe'de de olsaydı dedim. Çıkışında da fotoğrafınızı almayı unutmayın.